Basketçi Abi YouTube kanalından selamlar ve sevgiler dostlar. Yeni bir basketbol gündeminde yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videoda gündemimiz NBA ile dolu. Bugün videoda gündemimiz epey yoğun olacak. NBA'de Cuma'yı Cumartesi'ye bağlayan gece tamı tamına 8 maç var. Yine çıldırdık. Yine tüm maçları gündemimize alalım dedik. 8 maçın tamamı ile ilgili görüşlerimi kısa kısa birer dakika böyle hızlı hızlı sizleri de sıkmadan aktaracağım. Arkadaşlar, gece demeden gündüz demeden içerik üretmeye, sizlere fayda sağlamaya, kazanma şansınızı bir nebze olsun arttırmaya çalışıyorum. Bu noktada desteklerinizi bekliyorum. Sizden ricam kanala abone olmanız ve videoları beğenmeniz yönünde. Bu şekilde algoritmada daha geniş kitlelere yayılabilmemiz noktasında bana yardımcı olmuş olursunuz. Beğenilerinizi ve kanala abone olmayı lütfen ve lütfen ihmal etmeyiniz dostlar. Evet, gündemimize giriş yapacağız hızlıca. 8 maç var. 8 maçtan ben tamamıyla ilgili görüşlerimi paylaşıp iki kombine de çıkartacağım arada. Kombineleri araya sıkıştıracağım ki aslında burada izlenme sayılarımız çok düşmesin, izlenme dakikalarımız düşmesin. Videoyu böyle atlamadan zıplamadan seyredin, arada kuponlar çıksın. Ama sizler de dilerseniz tercihlerden kendi fikirlerinizle harmanlayıp uygun gördüğünüzü değerlendirebilirsiniz. Evet, başlayalım artık. Uzun bir giriş oldu. Orlando Magic New York Knicks'e karşılaşıyor. 3'te başlayacak. Kia Center'da oynanacak bu mücadelemiz. Orlando Magic bu sezon NBA arenasında çıktığı 32 maçta 19 galibiyet 13 mağlubiyet alırken New York Knicks son dönemde de formunu arttırdı. İyi grafiğini sürdürdü. 30 maçta 20 galibiyet 10 mağlubiyette iyi bir noktada kendilerine yer bulmuş durumdalar. Ki zaten New York Knicks'in kadrosunda kaliteli oyuncular var. Başta Karl Anthony Towns eklemesi takıma bu sezon seviye atlatacak demiştik ve Karl Anthony Towns'ın da uyum sürecini hızlı bir şekilde geçmesi, beklenenden hızlı atlatması takıma da seviyeyi atlattı. Boyalı alan gücü yüksek bir New York Knicks'ten bahsediyoruz. Orlando Magic cephesinden bakacak olursak onlar da son maçlarında Miami Heat karşısında 88-89 kaybettiler. Öncesinde Boston Celtics'e karşı 108-104 ile kazanmışlardı ama kazanırlarken de kaybederlerken de hücumda çok efektif görüntüleri olmadığını söylememiz gerek. Ben bu karşılaşmada New York Knicks tarafındayım. Konuk ekibin kazanacağını düşünüyorum. Maç sonucu 2 diyorum. Ama bu maç kombinemde yer almayacak. Bunu da belirteyim.
Boston Celtics Indiana Pacers karşılaşması ile devam edelim. TD Garden'daki bu mücadelemiz 3.30'da başlıyor. Boston Celtics bu sezon NBA arenasında çıktı. Son şampiyona politiğiyle çıktı. 30 maçta 22 galibiyet, 8 mağlubiyet aldı. Doğu'da ikinci sırada kendisine yer bulmuş, konumlanmış durumda. Indiana Pacers 31 maçta 15 kez kazandı, 16 kez kaybetti. Boston Celtics'in tabii ki son şampiyon unvanını korumak istediği bu sezonda aslında kadro kalitesiyle de öne çıkacağını öngörmek çok da zor değil. Cleveland Cavaliers sezona flash bir giriş yapmıştı ama Boston Celtics onlardan daha kaliteli bir takım ve onları da ilerleyen süreçte geçebilecek potansiyelde olduklarını düşünmekteyim. Cleveland belki 30 maçta 26 galibiyetle Boston'ın 4 galibiyet önünde zirvede ama ilerleyen süreç neler getirir bekleyip yaşayıp göreceğiz. Daha henüz sezonun yarısı dahi geride kalmamış durumda. Indiana Pacers playoff yolunda aslında son haftalarda iyi performanslar sergiliyor ve işleri, ipleri şimdiden sıkı tutması gereken bir süreçte. Çünkü ciddi rakipler var, aşağıdan da oraları zorlayabilecek. Onların altında yer alan Chicago, Philadelphia gibi takımlar da var. Philadelphia özellikle yarışa mutlaka dahil olacaktır diye düşünüyorum. Ama ben bu maçta Boston Celtics'ten net bir galibiyet bekliyorum. İki takımın kadro kaliteleri anlamında ciddi bir fark var ve son dönemde formsuz olan Boston bir çıkış da arıyorken bu maçta hata yapmaz diyorum. Bakalım handikaplara bakalım. 7.5 handikaptan maç sonucu 1 diyorum. Çift taneli bir fark beklediğimi de söyleyelim ama bu maçı da kombinimi kuponumu almıyorum. Brooklyn Nets San Antonio Spurs karşılaşmasıyla devam ediyoruz. 3.30'da oynanacak Barclays Center'daki bu mücadelemiz. Arkadaşlar bu tarz içeriklerin devam etmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Brooklyn bu sezon NBA'de çıktı. Şu ana dek 30 maçta 12 galibiyet 18 mağlubiyet aldı. San Antonio 30'da 15 yaptı. San Antonio tabii Wembanyama'nın bu sezon gelişimi adına Chris Paul takviyesini yapması çok önemliydi. Wembanyama büyük bir potansiyel, Chris Paul büyük bir kariyer, her ne kadar o şampiyonluk yüzüğünü bir türlü elde edemese dahi. Ben bu maçta San Antonio Spurs tarafındayım. Maçı kazanacaklarını düşünüyorum. İlk yarıdan öne geçip kazanırlar diyorum. 2'den 2, 1.44 denenebilir. Şimdi kuponumu alacağım ilk maça geçelim. Houston Rockets, Minnesota Timberwolves. Milli oyuncumuz Alperen Şengün. Alpi, oylar Alperen'e dostlar. All Star için Alperen oylarınızı bekliyor. Toyota Center'daki bu maç 4'te başlayacak. Houston Rockets 30 maçta 21 galibiyet 9 mağlubiyetle sezonun flash takımı konumunda Batı'da ikinci sırada ama ilerleyen süreçte bir düşüş bekliyoruz dersek çok da yanlış bir görüşte bulunmayız. Los Angeles Lakers, Denver Nuggets, Dallas Mavericks, Golden State Warriors, Phoenix Suns, Los Angeles Clippers, bu takımların hepsi bence Houston'dan daha iyi oyuncu topluluğuna sahip ekipler ve ilerleyen süreçte Houston Rockets'ı geçebilecek potansiyelde ekipler. Tabi Batı Konferansı'nda yarışın birbirine çok yakın bir şekilde ilerliyor oluşu, Batı Konferansı'nda güç dengesinin daha yukarıda oluşu Doğu'ya nazaran burada aslında Houston Rockets'ın Düşüşünün de beklenmesini bir nebze anlamlı kılıyor. Ama Houston sezonun bu bölümünde iyi hücum ediyor, iyi oynuyor. Minnesota Timberwolves da aslında Rudy Gobert'i bir kenara koyacak olursak 4 hücumcu ile sahada yer alabiliyor maçların büyük bölümünde ve bu karşılaşma özelinde de üste yöneleceğim. Barem fena değil diyorum. Barem de fena değil, gayet güzel 210 küsürlerde. Şöyle bir bakalım en düşük barem kaç? 210.5'tan üst tercihi denenebilir, kuponlarımızda yerini alabilir. Bizim de ilk tercihimiz olsun kuponumuzdaki. Ve bu maçı neyle kombine edeceğiz? New Orleans Pelicans Memphis Grizzlies karşılaşması ile kombine edeceğiz. 4'te başlıyor Smoothie King Center'daki bu mücadelemiz. New Orleans Pelicans bu sezon sakatlıkların da etkisiyle doğru kadroyu bir türlü, kimyayı bir türlü oluşturamadı ve şu ana dek de iyi performanslar gösteremedi. Batı Konferansı'nda 31 maçta aldıkları 5 galibiyet, 26 mağlubiyetle dibe demir atmış konumdalar. Hedefsiz de biraz kalmış durumda olduklarını aslında söyleyebiliriz. Diğer tarafta Memphis Grizzlies 31 maçta 21 galibiyet, 10 mağlubiyet aldı. Memphis biraz daha iyi bir görüntüde. New Orleans her ne kadar aslında beğendiğim bir takım olsa da sakatlıklar nedeniyle yarıştan kopmuş olsa da bu sezonu kimyayı ve birliktelik olgusunu sağlayamamalarının bedelini zaten ilerleyen süreçte daha da ağır ödeyeceklerdir. Batı'da son sıradan kurtulsalar da 13, 14, 15 civarında sıralanacaktır ki bu onlar adına büyük bir hayal kırıklığı. Sezon başında playoff iddiası olan bir takımdı aslında. Ya Brandon Ingram'ın sakatlığı vesaire. New Orleans bu sezon olmadı dostlar, olmadı. Çok da zorlamaya gerek yok. Memphis Grizzlies tarafındayım ben bu karşılaşmada. Memphis'ten net bir galibiyet bekliyorum arkadaşlar. Handikaplara şöyle bir göz atacak olursak 6.5 handikaptan maç sonucu 2 denenebilir diyorum. İlk kombinimizi şu şekilde oluşturduk. Houston Rockets, Minnesota Timberwolves 210.5 üst. New Orleans Pelicans, Memphis Grizzlies 6.5 handikaptan maç sonucu 2. İkinci kombinimizi oluşturacağız. Hız kesmeden, ara vermeden Denver Nuggets, Cleveland Cavaliers maçıyla başlıyoruz. Cleveland Cavaliers sezonun flash ekibi ve Doğu Konferansı'nın da zirvesinde yer alan takımı konumunda aslında. Ama ilerleyen süreçte onlardan da bir düşüş bekliyorum fakat çok kredi ürettiler. Yine de Doğu'da ilk 4 içerisinde kendilerine yer mutlaka edinecektir diye düşünüyorum Cleveland Cavaliers adına. Denver Nuggets bir şampiyonun yüreğinin hafife alınması gerektiğini böylesine hedef maçlarda gösterebiliyor. Ben bu maçta Denver Nuggets tarafındayım. Geçtiğimiz sezon değil de bir önceki sezonun şampiyonu olan Denver Nuggets'ın bu maçta Cleveland'a karşı söyleyecek sözü olduğunu düşünüyorum. Kazanırlarsa şaşırmam. Artı handikap desteği var, ne kadar güzel. Artı 5.5 handikap desteğiyle maç sonucu 1. Phoenix Suns Dallas Mavericks karşılaşması. Tek nefeste videolarımızı yapmaya, içeriklerimizi üretmeye devam ediyoruz. Buraya kadar da izlediyseniz kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ihmal etmeyiniz. Phoenix Suns bu sezon NBA arenasında şu ana dek çıktı. 29 maçta 15 galibiyet, 14 mağlubiyet aldı. Aslında beklentilerin biraz altında kalmalarının nedeni de Kevin Durant'in sakatlığının olduğu dönemde takımın düşüşe geçmesiydi ki sezona fırtına gibi giren bir Phoenix vardı. Son finalist Dallas Mavericks, son Batı Konferansı şampiyonu ve son NBA finalisti. Bu ünvanlarını korumak, hatta şampiyonluk ile taçlandırmak istiyor Kyrie Irving. Luka Doncic ikilisinin uyumu gayet üst noktada. Yüksek tempolu hücum ediyorlar ama Phoenix'in de evinde buna karşılık verebileceğini düşünüyorum.
Baremler de biraz yüksek ama üstü yine de yöneleceğim ben. Şöyle bir bakalım, 223.5 bareminden üst tercihi denenebilir. İkinci kombinimizi de oluşturduk. Nasıl mı? Şu şekilde Denver Nuggets Cleveland Cavaliers artı 5.5 handikap desteğiyle maç sonucu 1. Los Angeles Clippers Golden State Warriors karşılaşması, düzeltiyorum, düzeltiyorum, düzeltiyorum. Phoenix Suns Dallas Mavericks karşılaşmasına da 223.5'tan üst tercihinde bulunduk. Ve son maçımız Clippers Golden State Warriors maçı. Bu maça da bir sürpriz öneride bulunalım. Los Angeles Clippers bu sezon yine Kawhi Leonard'ın olmadığı dönemde onsuz oynamaya alıştı. Yani bir şekilde playoff hattında yer alacaklardır. Golden State Warriors ise Los Angeles Lakers mağlubiyetini unutturmak isteyecektir. Ben bu maçın başında şöyle sert, mücadeleci, rekabetçi bir başlangıç bekliyorum. İlk çeyrek eşitliğin bozulmayacağını 13 oranla en azından denenebilir. Tabii sürpriz olduğunu unutmadan, bu büyük bir sürpriz. İhtimal olarak böyle %4'lerde %3'lerde bir ihtimal. Bunu da vurgulayalım. Çok yüksek bir ihtimal değil tabii ki ama ilk çeyrek eşitliğin bozulmayacağı sürpriz senaryo öneriyorum. İlk çeyrek 0-13 oranıyla kuponlarda yerini alabilir. Evet dostlar, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Yeni bir günde yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.